İpek! İpek!
Efendim Şerif Bey, geldim. Efendim? Efendim Şerif Bey.
Yavrum geçen hafta 3 gün işe gelmemiştin ya. Jinekoloğa mı ne gidecektin hani? Oradan bir rapor neyin bir şey getirecektin. Nerede rapor?
Raporu masanızın üstüne koymuştum Şerif Bey.
Görmemişim demek ki. Yavrucuğum bir daha jinekoloğa gidersen yine izin alırsan direkt beni bul, raporu ver. Oldu mu yavrum?
Oldu Şerif Bey.
İyi, iyi, iyi. Hadi bakalım. İyi.
İpek jinkoloğa mı gitmiş ya?
Lan siz bizi mi dinliyorsunuz lan? Özel bir şey konuşuyoruz şurada.
Yo.
He iyi. Hadi işine bak.
Okey.
Vallahi kardeşim ya. Ya kız raporu getirdi, benim masanın üstüne koydu. Ben de sana gösterdim. Sen ne celalleniyorsun ya?
Rapor hikaye abi ya. Böyle izin isteyen elemanı herkesin içinde rencide edeceksin ki bir daha izin almaya gözü yemesin gözü.
Jinkolog ha. İki gözümün çiçeği jinkoloğa da gidermiş ya. Zilli nek de çok eğlenmiştir ha orada. Oğlum evlenelim. Her hafta sonu jinkoloğa götüreceğim onu. Eve de çağırabilirim jinkoloğu.
Abicim ya sen ne diyorsun?
Ne diyeyim Serkan? Evleniyoruz diye kızın zevkini mi değiştireyim?
Abi jinekolog o ya, jinekolog. Ne demek biliyor musun?
Luna Park gibi bir şey değil mi?
Abi gel abi gel, ben sana anlatayım gel.
Tüm gün boyunca Kompütür 58'e nasıl gireceğimizi düşünmüştük. En sonunda Şerif'in güvenlik önlemlerini geçmenin imkansız olduğunu anladık. Biz de madem giremiyoruz, öyleyse hiç çıkmayalım dedik.
Abi nasılsın?
Dondum lan. Bu buzdolabı açık kalmış.
Abi hadi gidelim de şu işimizi halledelim ya, vakit kaybetmeyelim.
Yavaş, yavaş. Aa, bak. Şerif'e bak, hepimizi fişlemiş.
Ne yazmış abi, ne diyor?
Ender ve Serkan. Onları koyun gibi düşünün. Etinden, sütünden ve yününden faydalanamadığımız koyunlar.
Aa. Bizi tanıyor abi.
Terbiyesiz. Neyse biz işimize bakalım.
İrfan abi bak hele bak hele bak hele fıskiye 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 bak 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 bak.
Lan bırak öyle çocuk çocuk şeyleri be. Lan benim aklıma takıldı kardeşim.
He.
Biz bu gece dükkanda kalmadık ama hırsız mırsız girmesin.
He. Ya bak şimdi. Şuraya yazıyorum da.
Ha.
Kesin o deli olanla akıl fukarası yancısı İpek'in raporunu çalmaya dükkana girecekler kesin. Dükkandadırlar şimdi onlar ya.
Ha.
Tabii ya.
Doğru la.
Bir şey biliyoruz da söylüyoruz ya. Bırak enayiler boşuna böyle bekçilik yapsınlar dükkana ya. Ne olacak? Biz de keyfimize bakalım ya.
Evet be, biz de insanız lan.
Evet. Tabii ya. Ye ye.
Abi bu ne bir baksana.
Aa, bu oğlum işte. İpek Şenocak. Jinekolog doktor Abdullah Çandar.
Bulduk abi bulduk. Hadi kaçalım hemen.
Bulduk, bitti iş. Şunları koy şunları.